Evet, sağlıklı günler diyelim o zaman onlara da. Yine sağlıkla devam edeceğiz. Tabii sağlıklı olabilmek için pek çok etken var değerli izleyenler. Uyku da onlardan bir tanesi. Hatta birçok uzman en önemlilerinden bir tanesi olduğunu söylüyor. Çünkü sadece az uyumak değil, gece altı saatten az ya da dokuz saatten çok uyuyanlarda kalp krizi riski artıyor. Dahası uykunun süresi kadar kalitesi de önemli.
Uyku sağlıklı yaşamın olmazsa olmazlarından. Çok az veya çok fazla uyumanın da sağlığa etkisi var. Uzmanlara göre uykunun süresi kalp krizi riskini tetikliyor.
altı sekiz saat arası ideal. altı saatin az uyumak ya da dokuz saat ve üzeri uyku uyumak kalp damar hastalıkları açısından risk teşkil ediyor.
Uyku süresinin düzensizliği hormonal dengeleri etkiliyor. Bu da kalp damar hastalıklarına zemin hazırlıyor.
Kalp damar hastalıklarına yakalanma riski az uyuyanlarda da çok uyuyanlarda da çeşitli çalışmalarda yüzde on altıdan yüzde otuzlara kadar varan oranlarda artırdığı gösterilmiş.
Sağlıklı yaşam için sadece uyku süresi değil, uykunun kalitesi de önemli.
Hafta sonu da olsa, hafta içi de olsa her insanın bir e, uyku saati ve uyanma saati olması lazım ve bu ideal sürenin de işte sekiz saat civarı olması gerekiyor.
Uzmanlar kaliteli uyku için odanın karanlık ve sessiz olmasının önemine dikkat çekiyor.